Arkadaşlar günaydın. Merhabalar. Ben Atomy e, F C e, Team'den Filiz Dağ. Bir sene yaklaştı neredeyse Atomy ürünlerini kullanmaya başlamam. E, cildimdeki farkı ilk kullandığımdan itibaren hissetmeye başladım. E, ve evimdeki hemen hemen e, e, ürünlerin tamamı Atomy oldu neredeyse. Hepsinden çok memnunum. Ee, ben e, biraz e, gıcık bir tipimdir. Böyle kimyasal olan e, ürünleri kullanmayı sevmem. E, bir ürünü kullanmadan önce de bir iki ay araştırır, ondan sonra emin olduktan sonra kullanmaya başlarım. Daha önce birçok network sisteminde e, çalıştım uzun yıllar ama memnun kalmadığım için bırakmıştım. Ee, Devam edenler var, o onların tercihi. Ee, Ama ben faydasını görmediğim hiçbir şeye asla devam etmem. Ee, Çok memnunum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiçbir ürünün içinde kimyasal hiçbir şey yok. Bitkisel, hepsi özel yetiştirilen bitkilerden elde ediliyor. Hepinize tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.